Herkese öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber e, elimde görmüş olduğunuz Star Wars e, Darth Vader'ı tanıtacağım. E, şimdi tanıtma amacım nedir? Şöyle bakın arkadaşlar. Işık vuruyorsa birazcık da şöyle yaklaştırayım. E, arkadaşlar şimdi e, şu aşağı yerinden ben bunu böyle ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Ses çıkartıyor arkadaşlar. Ya he he alın. Ee, arkadaşlar şimdi e, şurada gördüğünüz yer böyle bir e, labirent gibi. Evet doğru, la, labirent arkadaşlar. E, şimdi size şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz böyle bir top var arkadaşlar. Evet, bu topu şurada görmüş olduğunuz e, yuvarlak deliğe sokmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. E, şu an ben bu topu deliğe sokmayı sokmaya çalışacağım. Girdi mi? Evet, aşağıdaki deliğe sokacağım arkadaşlar. Şöyle buradan çıkış yok. Lan nereye gidiyorum? Ee, şöyle buradan da çıkış yok. Hadi ya. Evet, çok güzel. Lan. Haydi. Oradan var ya, bir geçse oradan zaten. Evet. Ve soktum arkadaşlar. İşte bu. Çok güzel soktum arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve son olarak abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.